Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi bir kardeşimizin yanına geldik. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Yusuf Türk'le kardeşimizle beraber geldik. Burası yıkılacak abi. Bu okuldan dolayı burası yıkılacak. Buradan bu kuşları kaldırmak zorundalar. Sağ olsun Yusuf da bize yakıştırmış. Abi dedi çıkar dedi. Biz kuşların arkasındayız. Baktığımız, beslediğimiz kardeşimizin bildiğimiz kuşlar. Bu kuşların birçoğunu da sen uçuruyorsun.
Tabii ben de uçurdum aynen.
Doğru mu?
Bende de var aynısı.
Sen uçurdun. Şimdi he, şu şunu bir yakalayayım abi ben.
Kimsenin çalışma kuşlar abi çoğu. Gökü bir yakala abi şimdi. O uçmasın şimdi. Ha beklerim dersen videosunu çekeriz, sıkıntı yok.
Evet abi. He?
Beklerim dersen.
Videosunu mu?
Ha çeker diyorsan çeker.
Baba bekleyemeyiz. Vallahi hastayım. Ayakta duramıyorum ya.
O dişi çok güzel abi.
Abi şu dişi hazır. Bu dişi elimize alıyoruz.
Kanat kuyruk değiştirdi aynen abi.
Kanadını kuyruğunu değiştirmiş. Kuş kalktığı zaman Yusuf mesafesi ne? Mesela
Abi bak ya, bu kuş kanat değil kuyruk değiştirdi 70-80 metre oynuyordu bak. Allah şahit yukarıda. Bak neyse onu tabi değiştirmeden önce.
değiştirmeden önce. Şimdi yeni mi antrenman alıyor bu?
Şimdi yeni yeni antrenman. Kuşlar uçmuyor bayanlar. Kaldır baksana kuşlara zaten.
Evet. Abi şimdi bunu öyle özellikle elimize aldık ki hayvanlar şey yap, şu kalkmasın diye. Bunların içinde de şeyler var değil mi Yusuf?
Hazır hazır çoğu. Bu kuşların çoğu hazır abi.
He? Çoğu hazır.
Tabi Araplar falan hep. Araplar, bozlar hep hazır abi zaten.
Tamam dur. Aman kalkmasın ya. Neyse. Neyse. Burada
Bak bozlar, bak hep kanat bekliyor bozlar falan abi.
kanat bekleyen kuşlar var arkadaşlar. Abi kuşlar hep kanat bekliyor. Kuşlar çok iyi.
Bak şu Araplar falan hep hazır abi.
Evet. Bu kuşları uçuracağınız abi. Hep kanat bekliyor kuşlar.
He bak son iki de abi hep kanatlar. Bak o Arap.
Mesela evet.
Bak.
Bunların hepsi videoları da var.
Hep videolarda mevcut abi.
Kuşlar iyi kuşlar abiler. Şöyle söyleyeyim. Emin olun gönderdiğimiz zaman yani ciddi ciddi kime gönderirsek gönderelim biz arkasındayız kuşların.
Arkasında ben de her türlü arkasındayım abi kuşların.
Ha, Yusuf Türk'te de arkasında, biz de arkasındayız abi. Bura boşalıyor.
Evet abi.
Burayı vereceğiz. Şunu bir koyalım. Şunları da bir çıkarayım mı Yusuf? Gel bak.
Çıkar çıkar abi.
Gel. Abi çok güzel kuşlar var.
O dumanı takkalı eke. Bak.
Eke.
Bak şu Arap eke. Bu Arap da zamanda uçtu.
Evet.
Burada bayağı kişi izlettik biz Arap bak.
Evet maşallah Arap güzel evet.
Arap erkek.
Evet. Antrenman versin yine uçursunlar abi.
Antrenman abi. 4 yaşında kuş bak maşallah.
Evet antrenman versinler yine uçursunlar abi. Evet. Öyle. Abi bu kuşların hepsini vereceğiz. Bunların hepsi iki tane herhalde damızlık var değil mi baba? Kanatları kesik. Yusuf.
Burada abi Arap var. Arap dişiyle Arap şu Arap dişiyle Arap dişiyle uçan Arap erkek var abi.
Heh.
Ondan sonra acıma evet abi.
Damızlık. Gökün kanadı kesik.
Gök takkalı dişiyle duman takkalı var takım abi.
Evet.
O boz dumanlı dişiyle abi. Boz dumanlı dişiyle dumanlı ikili erkek var uçan abi.
Evet. Tamam.
Onlar var abi.
Evet. Abi şimdi
Bak bozlar falan bunlar hep başladı. Alacak arkadaş hep devam ettirecek abi şu kuşlara. Bu bozlara falan.
evet. Evet.
Hep devam ettirecek.
Şu Arap erkek falan damızlık.
Arap erkek güzel abi aynen.
4 yaşındaki Arap erkek. Bunlar da kanatları bekleyen hayvanlar.
Bunlar hep kanatlar, hep baş kanatlarda. Yani şunlar falan.
Evet.
Şunlar. Bunlar hep kanat bekleyen kuşlar abi.
Evet. Kanatları gelince devam ettireceğiz.
Devam ettirecekler aynen abi.
Abi şimdi biz gerekli izaları da yine size mezatta yapacağız. Kuşların oyun sistemleri falan.
Bak bu gök takkallar kardeş. Kardeşi bunun gök kanat.
Tamam.
Bunlar hep şey bekliyor abi bak.
Kanat bekliyor.
Hep kanat bekliyor. Baş kanattalar.
Evet. Bunlar antrenman verip, evet, antrenman verip uçuracağız.
Sesleri, solukları güzel abi.
Ama bu ayağını yerden kestiği zaman bizi asker eder. O yüzden bunu yere koymuyoruz abi.
Askerler o yüzden hiç. Bak o duman takkal erkek de var abi orada.
He, gördüm onu da gördüm.
Şunu da istersen bir çıkar abi. O kuş da hazır.
O kuş da hazır.
Hazır hazır yani.
Evet.
İstersen bir dur şöyle.
Yo yo, şimdi bizi şey yapar mı?
Ya uçma. Abi antrenmansız kuş ya.
Bekletir mi? Antrenmansız ha, nefessiz abi.
He, antrenman verecek. Arkada antrenman verecek ona. Bak onun atımları, gezimleri ha, çok güzel yani.
Evet abi, bu kuşları biz göndereceğiz, siz uçuracaksınız abi. Bu kuşlara nefes verip uçuracaksınız abi. Doğru mu Yusuf?
Abi alan memnun kalır aynen abi.
Evet. Kuşların altları falan da iyi.
Altlar üstleri sağlam, hiç sıkıntı yok.
Bunlara nefes vereceğiz abi.
Nefes verecekler abi. Ha bu kuş eke, şu kuş da 2 yaşında yani, yavru değil o kuş.
4 gün 5 gün. Evet.
Eke. Onunla gök takkalı eş abi bak. Gök takkalı olan var ya bak şu.
Yok. Evet.
Yani şu Araplar hep son 2'de abi.
Evet. Bunları falan hep uçuracaklar. Evet abi, yarın akşam bu kuşları çıkartacağız. Abiler burada kaç tane var Yusuf?
Vallahi abi 20'ye yakın olması lazım ya.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
İki takım Arap var abi. Aynen iki takım Arap. İki takım takkalı var abi.
Evet.
4 tane boz var abi.
Evet. Evet.
Dumanlı kirli boz dumanlı var takım.
Evet.
Ondan sonracığıma gök dişi var.
Evet.
17, 18, 19 olması lazım abi. Bildiğime göre abi o şekilde ya.
Ortalama 15 ile 18 arası. Abi kuşları çıkaracağız. Burası yıkılacak abi. Burası kalkacak. Kalktığı için de zaten.
Ha bu kuşları sadece 6 tane var bu kuşlardan, yalan söylemek 6 tane.
Ver ben seni bir çekeyim baba şöyle şimdi.
Ha bu kuşlardan 6 tane ayırdık kendimize buraya. Yani kendimize derken eve götürecek arkadaşım benim.
Tamam. Tamam.
Normalde şey yapmıyor. Sosyal medya falan kullanmıyor kendi. Bana da izin vermiyor video çekmeme. Ben video çekeyim dedim, izin vermedi bana da.
Evet.
Ha kuşların bazılarının videosu var.
Evet.
Kendi çekmiş kafasına göre de.
Evet.
Alan memnun kalır abi ya. Ben de arkasındayım kuşların.
Evet.
Sıkıntı yok.
Evet. Evet. Evet abi.
Kuşlar güzel kuşlar abi.
Şöyle yapalım. Biz yarın akşam saat 9'da bu kuşları çıkaralım. Alan iyi kuş alır abi. Hep uçuracağınız abi. Hep uçuracağınız.
Abi uçursunlar bak.
Bunlar hep seçme kuşlar yani.
Bak.
Ben size öyle söyleyeyim.
Ya şu dumanlı kirliyle bak, dumanlı kirli boz dumanlı istediğin kişiye ver abi.
Burada evet.
Dumanlı takkalı erkekle gök takkalı dişi var.
Evet.
Dediğim gibi onlar istediğin kişiye ver abi, hiç sıkıntı yok. Arkasındayız.
Damızlık olarak değil mi?
Arapları ver abi aynen. Araplar bak son 2'de verebilirsin.
Evet.
Hazır onlar.
Evet.
Onlar çapraz kardeş, yuva kardeş değil onlar.
Evet.
Dişi üstü, erkek altı.
Evet.
Gökü indirebilirler mi kaldırsalar?
Abi antrenman versinler ya. Şu an kalkarsa iner yani. Bak, bu şu an yani bir saate.
Yok yok, içerideki gökü diyor.
Abi işte indirebilirse.
Onu mesela uçumu muçumu şimdi
Çok güzel uçumu, gezimi güzel abi hayvanın. Altı üstü sağlam.
işte kardeş. Evet.
Ben neyse onu sana söyleyeyim abi.
Evet. Evet abi şöyle yapalım. Pazar günü saat 9'da bu kuşları çıkaracağız. Bunlar hep antrenman vereceğiniz abi.
Hep antrenman, hep hep hep. Ha, bozlar 3, bozların üçü bir kardeş abi.
Evet.
Üçü bir kardeş. İki erkek, iki dişi var. O dişi de halalar oyunların bak.
Tamam.
Boz dişi de.
Tamam. Evet abi. Pazar günü akşam bu kuşları çıkaralım. Gönderelim, uçurun abi. Kuşlar iyi kuşlar. Bizi de mahcup etmez. Yusuf'u da mahcup etmez. Doğru mu kardeş?
Etmez abi, etmez. Ben arkasındayım her türlü.
Ne verdiğimizi biliyoruz abi.
Sıkıntı yok.
Evet, pazar günü akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.